Merhaba arkadaşlar. Bu videomda size nesnelerden işaretçiye bölümünü kullanarak herhangi bir grafiği seçtiğiniz bir çizime nasıl uygulayabilirsiniz onu göstereceğim. Daha önceki videolarımda yol bölümündeki yol efekti bölümünden kopyaları döndür ve yol boyunca desen efektlerini kullanarak seçtiğimiz herhangi bir deseni döndürmeyi göstermiştim. Kopyaları döndür efektimiz şu efektimiz oluyor. Bu efekti herhangi bir çizdiğimiz desene, grafiğe uyguladığımızda şeklimizi bu şekilde döndürebiliyorduk. Ve şöyle şu noktalarla hareket ettirip istediğimiz şekli verebiliyoruz. Her ne kadar istediğimiz şekli versek de bu efektle tam anlamıyla şu grafik üzerinde kontrolümüz olmuyor. Diğer efektimiz ise yol boyunca desen. Bu efektimiz. Bunu tıkladığımızda ise şöyle yol boyunca desen efektimiz, pattern along path efektimiz oluyor. İstediğimiz herhangi bir grafiği bir dairenin etrafına bu şekilde uyguluyorduk. Deseni kopyalıyoruz. Daha sonra şurada şu iki düğmeden herhangi birini kullanarak bu deseni o dairenin etrafına o grafiği yapıştırıyor ve burada tekrar ya da tekrarlanan gerilmiş bölümünü kullanarak da böyle şekil almasını sağlıyorduk. Şurada da genişliğini, boşluğunu ayarlamak gibi işlemleri yapıyoruz. Bu efektimizde yine böyle dönme işlemi yapmamızı sağlamasına rağmen şu her birinin üzerinde bize biraz daha kısıtlı bir kontrol veriyor. Şimdi size nesnelerden işaretçiye bölümünü kullanarak biraz daha farklı döndürme ve uygulama işlemini göstereceğim. Şöyle bir daire seçtim. Bunu kopyasını alıyorum. Ctrl Shift ile biraz büyüttüm. Dairemi önce nesneden yola diyerek vektörele çeviriyorum. Vektörel olması şart. Önemli bir ayrıntı. Daha sonra hangi grafiği buna uygulamak istiyorsam bunu seçiyorum. Yalnız bu arada önemli bir nokta yine bunun kopyasını alıyorum. Kopyasını almamın nedeni buna nesne bölümünden nesnelerden işaretçiye dediğim anda bu grafik kayboluyor. O nedenle kopyasını almanızı tavsiye ederim. Sonra gidiyorum, bu dairemi seçtim.
Dolgu ve kontür bölümüne gidiyorum. Burada kontür stili bölümünü açıyorum. Kontür stili bölümünde işaretçilerimiz var. Bu işaretçilerimizde bu birincisi seçtiğimiz grafikte birinci noktayı. Bu ortadaki ortadaki noktaları, sondaki de sondaki noktayı değiştiriyor. Şimdi birinci işaretçimi açıyorum. Burada benim kopyaladığımda nesnelerden işaretçiye dediğimde kaybolan grafiğim şurada hazır görüyorsunuz. Bunu seçiyorum. Hemen bana burada bu ilk noktaya bunu uyguluyor. Çünkü vektörele çevirdiğimizde 4 noktamız var biliyorsunuz. Daha sonra gidiyorum bu ortadakine. Yine işaretliyorum diğerlerini. Burada sonuncuya gidip ona da bir şekilde bunu seçiyorum. Burada hiçbir değişiklik olmuyor çünkü şu anda benim dairem kapalı bir daire. Eğer bir çizgiyi seçmiş olsaydım bu üçüncüyü seçtiğimde sonuncuya uygulayacaktı bu deseni. Şu anda onda hiçbir fark yok. Şimdi daha sonra bu alt bölümden bu grafikle ilgili değişikliklerimizi yapabiliyoruz. Boyutunu buradan eğer boyutunu X ve Y boyutunu istediğiniz şekilde ayrı ayrı ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle zinciri açıp kapatarak. Yönlendirme yapabiliyorsunuz burada. Farklı yönlerde açısını değiştirebiliyorsunuz ya da ters çevirebiliyorsunuz grafiğinizi. Edit Canvas derseniz bunun büyüklüğünü ayarlıyorsunuz. Şimdi benim bu desenim buna çok büyük geldi. Edit Canvas diyorum. Edit Canvas dediğimde şu desenlerden birisini bu şekilde noktalar açılıyor. Şu yuvarlak onu döndürmeye yarıyor. İstediğimiz yönde döndürebiliriz. Her desende farklı görünecektir. Ona göre aklınızda olsun. Şöyle yapıp bırakalım. Bu üç noktadan herhangi birini tıklayıp Ctrl Shift ile şöyle küçültürsem bu deseni böyle küçültebiliyorum. Bunu çoğaltma işlemini ise düğümler düğmemize geçiyorum. Sonra bunu seçtim. Şurada noktalar var görüyorsunuz. Bu noktaları Shift ile şöyle hepsini bir seçiyorum. Seçtiğimde ise bu renk seçtiğimin işareti bu renk değişimiyle görebiliyorsunuz. Buradaki artı düğmesine tıkladıkça bu çiçeklerin bu şekilde çoğaltabiliyorum. Yine bu aradaki tabi siyah rengi de şöyle buradan rengini alarak yok edebilirim. Eğer dairenizin etrafına çizgi çekip iç rengi vermediyseniz o zaman da çizgi rengini almanız gerekir. Bunu şöyle büyüttüğümde bu desenim de küçülüyor. Bunun nedeni şurada benim bu düğmemin bu nesneleri ölçerken kontur kalınlığında aynı oranda ölçekle düğmesinin seçili olmaması. Bunu seçersem küçültüp büyüttükçe Bu desende hiçbir değişiklik olmuyor. Eğer bunu seçersem küçültüp büyüttükçe desende de o oranda değişiklik oluyor. Yine burada biraz önce söz ettiğim açısını değiştirmek dediğimizde yine buradan herhangi birini de seçebilirsiniz ya da buradan şöyle artı diyerek de yaptığımda bakın desen yavaş yavaş dönüyor. Bu şekilde de bunu döndürebiliyorsunuz. Ya da şu desende bu pek görünmüyor ama bu çizgilerle de desenin yönünü değiştiriyoruz. Eklediğimiz bu desenler şurada bu dokümanda kaç tane desen eklersem ben burada bu desenler böyle görünüyor. Bu dokümandan çıktığımda başka bir doküman açtığımda burada onlar saklı kalmıyor. Aklınızda olsun. Sadece bu doküman için attığım bu işaretçiler burada kalıyor. Yine bir başka örnek göstereyim size. Herhangi bir şu bir de şunu yapalım. Ctrl D ile kopyasını aldım. Ctrl Shift C ile bunu hemen vektörele çevirdim. Sonra bunun yine kopyasını alıp nesnelerden işaretçi ediyorum. Bu da kayboldu yine. Ve gene burada kontür stili bölümüne geldim. İkinci desenim bakın hemen uygulanmış. Bunları şimdi şöyle ayarlıyorum ona. Yine bu desenimde bakın gerçekten çok büyük bir şekilde geliyor. Hemen Edit Canvas diyorum ve Ctrl Shift ile onu daha makul bir düzeye indiriyorum şöyle. Ve yine düğümleri kullanarak bölümüne geçip Shift ile bütün düğümleri seçtim. Dairemizin rengini alalım. Ve buradan şöyle bu noktaları arttırarak desenimi böyle çoğaltıyorum. Nesnelerden işaretçi bölümünü kullanarak herhangi bir deseni çizdiğiniz bir grafiğe bu yöntemi kullanarak uygulayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.